Ay annem
Herkese merhaba. Videom durduruldu. Kendi kendine. Güncelleme geldi telefonuma. O yüzden videoyu tekrar başlattım.
Ya on on bir gibi gelecekse annemi kahvaltısını veririm, gelirim.
Şimdi Balıkçılar Çarşısı'na geldik.
O zaman o yarın.
Bayağı yürüdük, yorulduk.
Hı hı.
Konuş Hatice, sen konuş. Ben bakarım pazara. Üzüldüm, videomu tek halinde yapamadım. O yüzden parça parça yükleyeceğim videomu. Şu anda Balıkçılar Çarşısı'ndayız. Her zamanki... Neyi? Neyi Hatice? Anlamadım dediğini.
Balık balık.
Ya kendi balıkçımıza gidelim. Her sene aldığımız yere her zaman sürekli. Niye esnafımızı değiştiriyoruz?
Çok güzel direkt
Şöyle. Hatice şurada pembe üzüm var mı bakalım? Bak orada var, evet. Pazarda bulamadık, burada buluyoruz. Aa, bu, bu abinin, ay gözümü takayım. Üzümleri çok güzel aldık ya Hatice. Harbiden çok güzel üzümleri. Kahvaltıda yiyorum ben, kahvaltıda seviyorum. Ben de. Zaten bir kilo yeter.
Ben annem yiyebiliyor ya.
Kimse yemiyor ki, bir tek ben yiyorum.
Ben de öyle, hepsini ben yiyorum.
Al şunu. Tut. Aa, armut da çok güzel Hatice. Malatya armutuymuş.
Yemem abi.
Erdem çok seviyor. Of, taşıyamam şimdi. Ben sevdiğim şeyi alıp taşıyorum. O da alıp taşısı.
Şunu verse bana.
Bakın balıkçılar pazarımız bu şekilde. Kuyumcular var. Bir sürü hanlar var. İş hanları.
Faydalı. Akşam oldu ya.
Hatice biz bir tek pazara mı gittik? Biz çok yerleri dolaştık bugün. Ay müş İnan müşteri var. Müşteriden sıra gelmiyor ki. Bir kilo ver abi.
Bize vermiyor.
Oraya mı veriyor? Tamam. O zaman sen al, ben balıkçıya gidiyorum.
İyi tamam git.
Sıra beklemeyelim. Sen balık alacak mısın?
Git hadi git çabuk. Yok almayacağım.
Almayacak mısın?
Almayacağım.
Almayacağım. Bak şimdi alacak mısın?
Benim yemeğim var, geç oldu, yoruldum ben, uğraşamam.
Almayacağım. Böyle görmedin.
Almayacağım.
Almayacağım. Tamam alma.
Ben birkaç gün sonra alırım ya. Bir kilo. Ayrı ayrı.
Hadi gelirsin, ben gidiyorum yavaş yavaş. Neymiş? Üsküdar sebze. Krallar geçiyor, krallar. Ama buranın balığı, her şeyi çok taze, çok lezzetli. Hele balıkları. Zaten balıkçılar çarşısı. Bak şurası da şöyle.
Babacım neredesin sen?
Orası sebzeciler diye yazıyor. Şurada da
Kurban oluyor yani.
balıkçılar çarşısı.
Oynuyor ama.
Abi geçen aldığım üzüm çok güzeldi. İnşallah aynı üzümdür tekrar. Tamam, hadi hayırlı işler. Yürü, düş önüme. Ya da ben düşeyim önüne. Dur, düşeyim önüne. Düştüm. Ay bir de hak düşüyormuşum. Vallahi billahi.
Yürü Gülşen, yürü.
Nereye yürüyeyim ya? Görmüyor musun önündeki insanları? Yürü diyor bana.
Müsaade etse yürü.
Biz tavuklarımızı buradan alırız ama çok taze tavukları, çok lezzetli. Bu değil bizim balığı. Ha bu bu. Pardon bu. Bu. Ay istavritler bak, bunlar daha iyi, daha güzel. Hatice bak.
Tamam anladın mı? otuz beş olsun.
Olsun. Öbürü yirmi beş ama ufak bir balıkları.
Mezgit değil mi? Ama küçük ya.
Mezgitler küçük Hatice. Ben almayacağım mezgit. İstavrit alacağım ben. Şimdi istavrit yeme zamanı ki.
Ablacığım buyur.
Bir kilo yapar mısın? İstavrit, evet.
Fırat Bey bir kilo istavrit.
Temizleme yapıyor musunuz?
Çok sıra var, çok, çok sıra var.
Beklerim.
Biraz sıra varmış bak.
Sıra mı var? Oo. Sıra olmasaydı iyi olurdu.
Evde yaparsın ben
Hatice, şuradan para çıkar. Şurada. Ya da karttan geçireyim, dur. Kartım nerede? Burada. Al, temassız.
Mustafa abi bir kilo suluyor.
Ben niye ya? Tamam verdim kartı, geçtir de. Neyse şu hesabı ödeyeyim ben.
Ha buradan yirmi beş lira.
Ver bana kartımı, kartımı ver, kartımı.
Şey, mezgit güzeldi ya.
Aa, mezgit, aa bakmadım ona, bu biraz iri, alsana. Öbür mezgitler çok küçüktü.
Ha yirmi beş lira almış buranın.
Sen bilirsin. Hatice Allah Allah canını almasın. Bak bizim balıkçımız orası. Geldin burada durdun Hatice. Aa ya. Balıkçıları karıştırdı. Bizim balıkçımız orasıydı.
Aşağıdan almıyordum.
Evet. Neyse kısmet buranınmış artık. Aynen. Şöyle hesabı ödeyeyim.
Gel abla.
Geleyim. Tartılmadı mı benim bir kilo balık?
İçeri verildi abla.
Hı?
İçeri sıraya aldım.
Ha, daha gelmedi. Ha temiz ettiriyorsunuz.
Bekleyeceksin.
Ay teşekkür ederim.
Güzel
Vallahi çok sevindim. Hatice temizleniyor mu? Temizleniyor mu?
Ablam temassız var mı?
Var var temassız var. Buyur.
Temizleniyor mu?
Evet.
Bir de onu mu bekleyeceğiz şimdi?
Evet bekleyeceğiz. Aç şunu aç aç. Fermuarı aç. Çantamı.
Ay Gülşen akşam oldu ya.
Sus konuşma. Şunu at içine.
Abla suyu getir.
Fişini de koyayım. Ver, ver abi bana. Şunu da koy, şunu da.
İki kilo mu?
O zaman beş dakika sonra gelsek olur mu biz?
Olur olur abla.
Tamam beş dakika sonra geliyorum. Neyse biraz dolaşalım. Vallahi bak. Yerde boylu boyunca yatıyor. Yavrum benim maşallah. Dur Hatice. Evet beni bekliyor şu tarafta.
Abi kaşar.
Bizim balıkçımız burasıydı Hatice bak. Hatice kışkırtmadın. Tezgahları karıştırdı. Ben her sene buradan alıyorum balıkları da beni bu tezgaha getirdi. Kısmet oranın. Aynen öyle. Kısmet oranınmış bu hafta.
Ya daha güzel.
Evet. Ya ne yapayım Hatice, senin yüzünden oldu.
Allah Allah, ne benim yüzümden ya?
Sana dedim ki Hatice burası mı dedim. Bir baktım bir şey, benim de kafam karıştı.
Sen hiç demeden daldın balıklara.
Tamam tartışmayalım. Olan oldu artık.
Sor, sormadan daldın balıklara.
O o o balıkçının kısmetiymiş o.
Evet. Ne yaparsan yap onun kısmet.
Tamam şurada bekleyelim. Beş dakika sonra gidip alacağız.
Ha ha. Hep de ucuz mu?
Ben gideyim balıkları alayım.
Tamam, ağzını burnunu kapat, kalabalık.
Poşetler dursun poşetler.
Orası daha kalabalık Gülşen.
Oldu mu?
Balıkçı daha kalabalık.
Oldu mu?
Oldu.
Oldu mu?
Tamam git hadi.
İstersen bir tane daha maske ver. Allah'ım yarabbim. Poşetleri tut sen, geliyorum ben. Hatice'nin dediği gibi balıkçıda bayağı bir sıra var. Balıklar hazır mı abi?
Neydi bir kilo istavrit?
Ha evet.
Başka bir şey yok.
Yok yok.
Mustafa abi bir kilo istavrit lazım. Gel on tavalı var, on tavalı var, on tavalı var, hamsi var abi, istavrit var abi, buyurun. Al canlı balıklar, canlı yeni balıklar abi, palamut var abi, buyurun.
Oh.
Bundan sonra her hafta buradayız.
Evet, istavrit. Oltacı. Oltayı da atmışsın geliyorsun.
Öyle.
Samsun değil mi o? Samsun.
<laughs> Hadi hayırlı işler abi.
Onu gösteriyor.
Aldık balığımızı. Şimdi gidiyoruz. Hatice. Hadi. Videomuzu sonlandı, sonlandıralım bugün. Sonlandıralım. Bak bak telefon. Allah'ım oyun oynuyor. Bu videoyu iki şekilde atacağım. Bir pazar videomuz var, bir de buranın. Çünkü e, telefonumu güncellemeden sonra telefonumda bir sıkıntı oldu. O yüzden iki video şeklinde atacağım.
Bıktı senden artık.
Yok, telefon seni görmekten bıktı. <laughs> Tamam. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.